Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen Meltem üç projesi kapsamında teslimatlar devam ediyor. Proje kapsamında P yetmiş iki Deniz Karakol Uçağı'nın Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza teslimatı gerçekleşti. Proje Türk savunma sanayisinin yoğun çabasıyla gerçekleşirken bizzat resmi açıklama Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından yapılıyor. Demir'in açıklaması şu şekilde: Mavi Vatan'da milli çıkarlarımızı korumak için savunma sanayisi olarak her zaman görev başındayız. Beşincisini teslim ettiğimiz P yetmiş iki Deniz Karakol uçağımız Mavi Vatan savunmasında deniz kuvvetlerimizin stratejik unsurları olmaya devam edecek açıklaması yapılmış. Aselsan tarafından sistem ve cihaz tedariği sağlanan deniz karakol uçakları özellikle MilSOFT tarafından geliştirilen Link on bir ve Link on altı sistemleri barındırıyor. Deniz Karakol Yer İstasyonu da Havelsan tarafından resmi olarak üretilmiş durumda. Bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Hoşça kalın.